Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz sizce? 24 pardon. Evet. Bugün sizlerle 24 saat boyunca sarı çekiyoruz. Haydi o zaman hemencik giyinelim. Şunları falan çıkar. Ay. Pardon. Şunları falan. Aa, saçım sarı zaten. Şunları çıkartalım. Burayı keseceğim, üstümü giyinecek. Evet arkadaşlar, şimdi üstüme bir şeyler bakıyorum ama galiba şuraya yellow yazdığımızda daha güzel şeyler çıkacak diyorumdur. Ve doğru biliyormuşum. Ay ay. Bu olsun bence ya, bu güzel geldi ama biraz daha bakın. Oo. Bu ne? Yok ya, değil. Bu olsun bence ya, bunu da beğendim ama bu sarı değil ki. Kahverengimsi. Tamam ya, bu olsun. Şimdi hadi bakalım, buraya sarı yüz yazıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bu arada şunlar da sayılıyor. Bakalım bakalım bakalım. Neler varmış, neler yok mu? Tek göz var ya. Şu nasıl bir şey? Tam da gelecek zamandayım. Nob olalım mı arkadaşlar? Hadi nob olalım. Nob. Arkadaşlar ben şunu seçiyorum. Çok hoşuma gitti şu. Acaba bir şey deneyeceğim ya. Heh. Acaba bununla ya yok, olmaz. Şunu yaptım. Şu ten rengimi de şu bu ne? Neyse şöyle yapalım. Bir şey de olmaz. Bir şeycik olmaz. Hemen şunlara yellow.
Ana çok güzelmiş. Ay çok tatlı. Haydi haydi bakalım. Burada pek bir şey yok gibi. Ben yok ya. Şurayı çıkartayım. Onun yerine şöyle. Arkadaşlar ya ben de bu aralar şurada gözü taktım. Hemen göstereyim. Neredeydi o? Dur gelecek birazdan. Ha. Bak birincisi şuradaki. İkincisi şu. Üçüncüsü de hemencik gösteriyorum. Üçüncüsü de ana ne kadar tatlı. Kübra'nın şeyi. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü de bu. Ve beşincisi. Şunu mu takayım? Aynen bunu takayım ya, daha iyi olur. Ay bu da çok tatlı. Ay bunu takayım. O zaman şuraya sarı görme gözlüğü. Aa, yokmuş. Tamam neyse. O zaman şuradan hemen şey buluyoruz. Neredeydi o? Sarı bir tane yiyecek. Sarı bir tane yiyecek bulmaya çalışıyorum. Muz bir tane var. Ya waffle var bir tane. Başka bir şey yok. Tamam. Neyse. Hadi bakalım. Muzla da doyarız. Hadi bakalım. Polishaneye giriyoruz. Neden diye sormayın. Birazdan göreceğiniz. Helikopter açacağım. Ama böyle simsiyah bir helikopter olmaz. Bu ne ya? Kapkara. Hayır. Sarı bir tane olması lazım. Bu da hiç sarı değil ki. Arkadaşlar sarı yok. Bunu saymayın. Şurasında şu şerif yazan yerde sarı var. Haydi bakalım kalkalım. Kalk. Kalk.
Haydi bakalım gidiyoruz. Haydi bismillah. Zaten hemen şurada evimizi yapacağız. Ama orada değil, şöyle gideceğiz. Allah Allah, hayır hayır hayır. Şöyle yavaşça inelim şuradan şöyle. Yavaş yavaş inelim. Yavaş yavaş inmemize rağmen böyle bir şey oluyor, fark etmeyin. Ben gittim ya. Ben şurada bir yerde yapacaktım. Yerin altına giriyor ya. Şunu da hiç sevmiyorum ya. Dolanmasını dolanmasını. Biraz daha yukarıya. İnecek zaten birazdan. Tam şurada inmeni rica ediyorum. Lütfen. Teşekkürler. Bu ne ya, twerk at. Hadi bay bay. Buraya bir tane ev çıkaralım. Benim de muzum varmış. Ben ne diyorum, niye çıkartamıyorum ya. Acaba şunu mu seçsek? Premium'lu bir de tam sarı olacak şekilde. Bakmam lazım. Burada sanırım yok gibi gözüküyor. Benim en sevdiğim bir tane evim vardı ama kaldırmışlar galiba onu. Ve şimdi ben göremedim. Neyse. O zaman şimdilik şunu açalım daha iyi ya. Dur, neredeydi o? Şurada. Acaba bu sarı olur mu? Olmazsa da şunu açarım. Şunu açarım. Neyse hadi bakalım deneyelim. Haydi bismillah. Ay çok tatlı yüzüm. Hadi bakalım. Evin havuzu yok burada. Allah Allah. Nereye girdim ya?
Heh. Aa, bence oldu yani. Dışı olmasa da içi oldu. Baksana buralar bile oldu. Ve evimizi kilitleyelim tabii, yoksa kazımız. Aynen ya, oldu baksana. Güzel oldu, güzel güzel. Hadi bakalım. Şimdi birazcık gezelim ama neyle gezelim? Tabii ki de sarı bir arabayla gezelim. Haydi bakalım. <laughs> Sarı motor var. Bakayım sarı araba da var. Otobüs de var. Taksi de var. Başka bir şey yok. Traktör falan filan da var ama yok yani. Ben sarı arabayı alayım. Arabayı daha iyi sürüyorum. Arabanın tekerleğini çıkaracağım. Şu arka şu tekerini çıkartacağım. Çıktı. Çıktı. <laughs> Teker kaldı. Neyse neyse böyle de gidiyor. Allah Allah çarptık. Ay kız geç, ezecektim seni Lolo. Lolo. Haydi bakalım. Şimdi birazcık sarı bir şeyler arayalım. Acaba bakayım market sarı bir şeyler. Aha. Aa ya muz zaten var bende. Aa kaşara bak. Keşke şeyde kaşar olsaydı. Neydi onun adı? Buranın adı neydi ya? Ha. Bakkaliye. Bakkaliye. <laughs> Keşke şey olsaydı. Dur şunu da kilitleyeyim de. Bakkaliyede keşke sarı bir şeyler olsaydı. Aa, hadi gel saçımı sarıya boyayacağım. Rengini ayarlayalım. Evet sarı rengini ayarlayayım. Oldu. Ana bok gibi oldu. Çok kötü oldu ya. Neyse. Bugün hedefimiz sarı zaten. Aslında ben beğendim ha. Aa, arabamla uyumlu olmuş. Aa, ya ben niye dondurma yemeye arabamla gidiyorum zaten karşımda. Neyse. İnşallah sarı vardır. Bakayım.
Şu vanilya sarı gibi gözüküyor ya. Neyse sarıymış. Çok güzelmiş tadı. <laughs> Sanaldayız ama neyse. Haydi bakalım eve gidelim. Bugünlük bu kadar. Allah, bugünlük bu kadar gezmek yeter bize. Evim benim şurada mıydı? Hayır. Diğer yerde. Ya da şöyle mi gitsek ya? Dur. Ana, abo. Lan ben bunu niye aldım? Hah. Şunla. Şuraya geçelim. Şöyle gidelim. Abo. Hiçbir şey göremiyorum. Şurada bir yerde şey olacaktı ya. Hayır, ben bunu istemiyorum. Dur şunu kapatalım. Kapan. Onun yerine bir tane ışık alalım. Işık neredesin? Neredesin? Hah, burada. Şimdi buradan mı gideceğiz, buradan mı? Orası kasa yerine geliyor. Ondan dolayı buraya gidiyoruz. Hah, geldik. Tamam. Şuraya dokununca bir şey oluyormuş. Ne oluyor? Aa. Ana, alt kısım açıldı. Evime gideceğim. Aa, biraz bebeğini geziyor. Ana, burada evler gözükmüyormuş ki. Neyse, hadi bismillah. Ana, geri şuraya basarak cumburlup diye çıkacağız zaten. Cumburlup. Hadi bakalım kasadan çıkalım. Kasadan niye çıkıyoruz ya Rabbi? Burayı durduruyorum, gitmeye yolu bulamadım. Arkadaşlar çıkmamız bir saat mi 2 dakika mı ne sürmüştü? Hadi bakalım eve gidelim, videonun sonu olsun. Bu da çünkü yemin ederim ki şu anda kaç dakika? 14 dakika oldu. Hatta şimdi 15 dakika olacak. Haydi bakalım eve gidelim. Aa, ben niye bu arabaya biniyorum? Hayır, bana dokunma. Aa, <laughs> ya. Aa, zaten aha, sarı evim gözüktü. Sarı evim, sarı evim, seni ben pek çok sevi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ve son olarak evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Birazcık çok olsa da oldu. Lütfen izleyin. Lütfen. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bu arada abone olun ona. <laughs>